Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak.
Bence güzel olmuş. Yeni biri lazım artık. Yani ülkenin çivisi çıktı. Sansürlemeyin lütfen. Artık yeni biri gelsin de bir gençler en azından kendini bir toparlayabilsin. Çünkü gençlik denilen bir şey kalmadı ülkede yani. Bence kazanmalı. Gerçekten kazanmalı. Politik hareketler bunlar. Çok bir şey diyemiyorum. Ha, günün sonunda yani tüm ülke için güzel bir şey olmasını istiyoruz.
Ekmeğimi topraktan kazanan adamım. 20 yıldır uzun oldu ama yaptığı işlere bakarsanız süper. Daha önce yollar yoğdu, hastaneler yoğdu.
Hayırlı olsun diyorum ilk önce. Yani beklenen bir şeydi. Zaten baştan beri Kılıçdaroğlu kendisine sinyallerini vermişti. Geleceğim, geliyorum gibilerine. Yani iyi olur inşallah. Halkın da beklediği zaten yeni bir aday gelsin. Umutlarımız çok, hayallerimiz çok, çocuklarımızın gelecekleri. Hepsini Kılıçdaroğlu'na bağlamış durumdayız şu an. Meral Hanım sokağa daha çok ses verdi. Yani sokağın nabzına göre hareket etmek istedi. Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu halk da sevdi zaten. Değişiklik olsun istedik açıkçası. Ben bile dahil yani. Gelsin bir ama bu sefer de belediyeler kaybolacaktı. Yani bir kayyum atamaları falan olabilirdi belki o ara onlar eğer geçerse, aday olursa. O yüzden de onların olmaması da mantıklı. Ama sorarsan ben de Mansur Yavaş derdim yani. Biraz Kılıçdaroğlu da ben ben dedi. Destekliyor muyum? Bilmiyorum, çok farklı fikirlerde insanlar var masada. Yani tek başına da pek hareket edemeyecek gibi farklı kişiler olduğu için düşünceler farklı. Seçimi alacak. Kesinlikle alacak. Yani uzak ara gelecek hem de. Temennimiz de o zaten.
Ben kararsızım çünkü bizim gençler olarak yaşadığımız hayat belli. Geçmişteki dönemdeki hayatımız da belli. Yanlış şeyler konuşmak istemiyorum. O yüzden herkesin kararına saygı duyuyorum.
Daha iyi bir alternatif yok. İnanıyorum. Demokratik sisteme geçişte yardımcı olacağına inanıyorum. Dürüstlüğüne de inanıyorum. İnşallah. Maalesef Meral Akşener başka yerlerden sinyal aldığını düşünüyorum. Sonra da yapacak bir şey olmadığı için doğru yola geri döndü.
Ben çok mutluyum. İnşallah bu sefer kazanırlar. Ekrem İmamoğlu'nun katılmasına çok sevindim. Ben burada yaşamıyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Ben yurt dışından geldiğim için yurt dışında yaşayan arkadaşların oy kullanmasını hiç desteklemiyorum. Çünkü buradaki insanlar zor durumda yaşıyorlar. Yani gerçekten kolay değil. Eğer oradaki yaşayanların gerçekten yüreği varsa ve kendine güveniyorsa atlasınlar buraya. 3 ay burada çalışsınlar. Kazandığı parayla ailesini geçindirsinler.
Eğer bunu yapabiliyorlarsa eyvallah derim. Kazanma ihtimali çok yüksek bu sefer. Hangi milletvekili hangi partinin olacağını kavgasına girdiler. O da çok sürdüğü için bence iyi yaptı. Kalkıp geri gelmesi okey. Yani sonuçta uzlaşmaya yakın birisi olduğunu gösterdi bence yani.
Belliydi zaten. Belliydi. Burada kazanan Saadet Partisi oldu, Kılıçdaroğlu oldu. Kaybeden Meral abla oldu, İmamoğlu oldu, Mansur oldu. Meral ablayı baskı geldi. Fotoğraflık resmini gördünüz. Yemin ediyorum yani çok kötüydün yani. O yüzden Meral ablanın morali bozuldu. Ve bugün yarın da Meral abla istifade edebilir. Baskı geldi çünkü yani. Çünkü dediğini yaptıramadı. Cumhurbaşkanlığı işte hani belediye başkanı yardımcısıyla mesela Mansur'la İmamoğlu öyle kanun, öyle bir yasa yok. Uyandı herkes neyin ne olduğunu yasalar, kanunlar az çok biliyor yani. Sosyal medya diye bir şey var yani. Ya karşında rakip çok güçlü ya. Hani başka bir orası belki kazanabilir. Bir deneyim var. Karşıda güçlü ya ne ediyor, ediyor bir şeyler ediyor. Vallahi hatipliği var, şunu var. Bir de şeyin Kılıçdaroğlu'nun bir şey. Bak Deniz Baykal vardı. Hatipliği çok yüksekti. Hatiplik de çok önemli. Güven mesela yani. Bu adama güveniliyor mesela. Bir sene içinde deprem şeyleri ben yapacağım diyor. Millet inanıyor yani. İktidar olsun, muhalefet olsun. Dediğini yapıyor yani. Bir güven oluyor yani. Vallahi bilmiyorum yani başa başta gider. Kılıçdaroğlu kazanırsa sürpriz de olmaz. Ha bak burada yakında seyredersiniz. Burada İyi Parti Meral abi istifa eder. Çünkü çok durumu çok kötü. Kazanan burada dediğim gibi Kılıçdaroğlu oldu bak. Saadet Partisi oldu. Kaybeden İmamoğlu, Mansur, Meral abla oldu yani. Kaybedenler yani. İnşallah iyi bir şey olur.
Artık değişmesi lazım. Kemal Kılıçdaroğlu ben olmasına çok sevindim. Ama yani bu memlekette öyle birisi lazım. Atatürk'ten sonra öyle birisi lazım. Çok iyi olacak. Evet, biraz geçimsizlik oldu son zamanlarda Meral Akşener'le ilgili çok şeyler oldu ama iyi bir şey olmadı tabii ki. Hiç iyi bir şey olmadı. Çirkin laf söyledi yani en azından Kemal Kılıçdaroğlu sıtma dedi. Ondan sonra şimdi iki tane başkanımız var değil mi? Belediye başkanımız var. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Bunlar görevini yapıyorlar değil mi? İkisini neden böyle bu kadar şey yaptı? Çok yani ben çok kötü olarak gördüm yani. Onlar başkanlıklarını yapsınlar, daha var uzun bir iki seneli bir şeyleri var yani. Neden hep ön safhaya çıkardılar yani? Biz onları seçtik. Biz zaten onları kazandırdık, çalıştık, kazandırdık. Daha 2 yıl var. Ama şimdi bir de şeyler var yani. Onlar niye altılı masadaki kişiler var yani. Onlar ön safhada olmaları gerekmiyor muydu? Ondan sonra eğer gerekirse onlar da daha sonra seçilebilirdi yani, öyle değil mi? En azından sevindik, toplandı. Bu kadar diyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Ülkem adına hayırlı olsun derim. Fazla bir şey söyleme ihtiyacını duymuyorum. Birlik beraberlikten hep yanadır bu ruhum. Onun için hep birliği güzel olarak algıladığımdan ötürü istiyorum, evet.
Altılı masa benim için faso. Ya bak size bir şey diyeyim. Erdoğan'dan iyi birisi gelse ben ona reyimi vereyim. Ama yok. Bu milletimiz bunu anlamıyor. Hepsi PKK.
Yeri göğü yaradan Allah'ım yardım etsin. Bu duam dileğim bu vallahi.
Çok seviniyor, çok seviniyor. Allah yardımcısı olsun.
Çok iyi oldu. Türkiye'nin geleceği için çok iyi. Yenilik istiyor Türkiye zaten. Yeni bir döneme girilmesi lazım. Ekonomik krizler var biliyorsunuz. Depremde hükümet çok beceriksiz kaldı. Kazanması lazım. Başka çıkış yolu yok. Çünkü Cumhuriyet değerlerinin de yok olduğunu görüyorum ben. Karizmatik lider değil ama gerekli de değil yani. Çünkü Millet İttifakı'nda her türlü görüş var zaten. Onun için beraber yapacaklar için ona gerek yok. Zaten 21 yıldır bu iktidarda zaten bunu gördük. Herkes sıkıldı bundan artık. Böyle bir liderin de olması lazım yani.
Ya biraz şüphem var ama inşallah kazanır diyeyim. Ya çünkü bu İyi Parti'nin yaptığı son çıkışlar benim yani hoşuma gitmedi çok. Eğer İyi Parti bu çıkışını yapmamış olsaydı Kemal Bey zaten kazanacaktı da biraz şimdi zora soktu diyelim.
Destekleyebilirim, evet. Yani 6 kişinin bir arada olması zaten çok kolay bir şey değil. Yani evde 2 kişi bir arada duramıyor. Kardeşler kavga ediyor. Yani kavga edebilirler. Doğal değil mi? Yani kavga olur, toparlama da olur. Yani evlilikler dağılabiliyor, birleşebiliyor. Kardeşler kavga edip dağılabiliyor, birleşebiliyor. Gayet doğal bir şey.
Toparlayıcı yani Kılıçdaroğlu toparladı. Çok güzel bir şey oldu yani bir altılı masa olaraktan koalisyonu toparladı. Türkiye için hayırlı olsun yani ya. Türk halkı yani çok değişik bir versiyon yani. Hiç belli olmaz. Yani neyin ne olacağı hiç belli olmaz. Çevremde gözlemliyorum, herkes takdir ediyor Kılıçdaroğlu'nu yani.
Tabii ki çok beğendim. Yani artık yeni bir umut, yeni bir ışık, artık bir nefes alalım istiyoruz. Çok beğendim yani. Dün ağladım sevinçten diyebilirim. İşte İmamoğlu'nun öbürü Mansur Yavaş, o biraz kafa bulandırıyor. Ha olabilir mi? Olabilir. Sadece alışkın olmadığımız bir durum. Herhalde ona da alışırız. Çok düzgün adam. O konuda şimdi hep yamuklar denk geldiği için düzgünler endişe veriyor. Ama bir kere de dürüstlük kazansın diye umuyorum.
Kemal Bey Selahattin Demirtaş'ın alırsa onun sayesinde alır. Yoksa almaz o. Meral Akşener zaten onun için ayrıldı. Tekrar bir daha geri gelmenin sebebi oydu.
Yok, ben Tayyip'e vereceğim ya. Evet, gençlik olarak memnunum ben Tayyip'ten. Neden? 20 senedir gayet güzel gidiyor. Değişmesine gerek var mı?
Yani.
Çok iyi oldu. İnşallah seçilir. Şu Türkiye'nin başına namuslu insanlar gerekli. Hırsız olmayanlar gerekli. Yani dürüst insana ihtiyacımız var. Yeteri kadar soyulduk, yeteri kadar boşaltıldık. Şu saatten sonra da artık biraz Türkiye kendine gelsin. Türkiye'nin içinde dolaştığımız insanlara bakıyoruz. Doğru düz Türk göremiyoruz. Arabıydı, Suriyelisiydi, bilmiyorum, karma karışık oldu Türkiye. Gelenler artık bizlere kafa tutmaya başladılar. İnşallah bu Kılıçdaroğlu bu konuları düzeltir. Dört dörtlük bir seçim olur. İnşallah çalınmaz, seçilir, biz de rahat ederiz. Sonuna kadar güveniyorum. Bugüne kadar gördüğüm en namuslu, en dürüst bir lider. Onun kadar namuslusunu görmedim ben mecliste. Varsa çıksın birisi söylesin. Kazanamaz Erdoğan, bitti. Erdoğan'ın pili bitti. Erdoğan'ın artık tükendi, gücü de kalmadı. Yani artık zamanı bitti Erdoğan. Çekilsin kenara, götürdüklerini yesin artık.
Bir şey olmaz be. Bir şey olmaz yani. Başarılı olamaz yani. Olamaz yani. 6 tane adamla nasıl iş yapacaksın Türkiye'de? 6 tane adam var yanında. Nasıl iş yapacaksın? Herkes bir yer kafadan bir ses çıkacak. Tek kişi konuşması farklı. 6 kişi o onu söyleyecek, o onu söyleyecek. Terörle mücadele ne yapacaksın? 6 tane adam gelecek oraya. Hepsi ayrı kafadan bir ses çıkacak. İmamoğlu ne yapıyor? İmamoğlu yolları yapsın bir kere. Belediye başkanı her taraf çukur içi. Nasıl çözeceksin bunları? Sen bir kere onu yap ki ondan sonra soyun o işe. Belli olmaz yani bu işler. Hani belli olmaz. Kolay iş değil yani bu işler.
Bence en iyisi olmuştur yani başka bir alternatif yok. Şu anda alternatif yok ve de bu Millet İttifakı'nın mimarı da odur. Bu duruma geldiyse bunu şey yapan, düşünen, hayata geçiren Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Dolayısıyla iyi oldu. En iyisi. En iyisi oldu bence. Şimdi kazanması şu andaki bence karşı tarafın çok zayıf olduğunu görüyorum. Çok zayıf. Ve burada da değil ki Kemal Kılıçdaroğlu en zayıf bir aday çıkarsa bile kazanır. Erdoğan'ın karşısında kazanır. Ama bu daha da iyi oldu çünkü bütün şey yapıyor, kamuoyu yoklaması yapılsa, şey yapılsa daha iyisi de bulunabilirdi. Bilemem. Ama şu anda mevcut içinde bu çok iyi ve de herkes onun şeyinde hemfikir. Kendi egosunu yenerek, özverili de davranarak bu şeyin bu duruma geldiğinde toparlamasında da yine müthiş bir performans gösterdi.
Ne diyorsun be? Daha mutluyum. Sabaha uyumadım. Tabii canım. Sabaha uyumadım tabii. Kazanacak inşallah. İnşallah kazanacak. Kurtulacağız vallahi. Başarılı olmaz mı? Tabii ki başarılı ol. Biraz kaytardan mı kadın? Hem belediye başkanları ne istiyor ki? Ama tamam da kendisi aday niye koymuyor? Adamlar zaten ne diyor bak. O belediye başkanı zaten İmamoğlu belediye şeyi Cumhurbaşkanı adayı koysa zaten hemen birinci de seçilir ama hemen AKP'ye geçecek. Sonuna güveniyor. Kemal Bey benim dedem. Benim canım ciğerim olmaz mı? İnşallah kazanacak. İnşallah.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğunu evet duydum ben de ama yani çok hoş karşılamadım çünkü Mansur Yavaş'ın aday olması bence daha iyi bir şeydi. Yani ben de sonuçta bu ülkede bir gencim. Bundan dolayı yani Mansur Yavaş'ın daha böyle gençlere hitap ettiğini ve ülkenin ekonomisini veya bizi mutlu edebilecek kişinin Mansur Yavaş olduğunu düşünüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu 10 yıldan fazla bir süreçte bu ülkede muhalefet yaptı. Ama muhalefette bence çok başarılı olamadı. Başarılı olmamasının yanı sıra bence vaatleri de altılı masanın topluca bir vaatleri olduğunu düşünmüyorum. Direkt CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaatleri üzerine yaptıklarını düşünüyorum. Ve bence şu anda başa gelecek hükümetin, iktidarın toplu bir şekilde hükümeti devirmekten çok hükümeti devirdikten sonra ne yapacağını bilmesi lazım. Şimdi mesela altılı masa başa gelse, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsa 5 tane 6 tane yardımcısı olacak. Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Mansur Yavaş da Ekrem İmamoğlu da galiba yardımcısı olacak diye duydum. Şimdi bunlar yardımcısı olduğunda mesela Temel Karamollaoğlu İstanbul Sözleşmesi'ni istemiyor, kesinlikle karşı. Ama CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir vaatlerinden biri de İstanbul Sözleşmesi'ni tekrardan yürürlüğe koymak. Daha sonra bunlar şimdi başa gelseler kendi aralarında bir yani kavga olacağını düşünüyorum. Yani yine bir kaos olacağını düşünüyorum. Ve zaten bu ülkenin ekonomisinin çok kısa bir sürede de Düzeleceğini düşünmüyorum. Bana göre yani bana sorarsanız kim aday olma, kim cumhurbaşkanı olmalı diye. Ya bu saatten sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın da çok fazla bir şey yapabileceğini düşünmüyorum ve genç kitlesinden, Z kuşağından çok fazla olacağını düşünmüyorum. Şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seven insanlar var ülkemizde halen de. Ne yaparsa yapsın ona körü körüne bağlanan insanlar var. Ancak onlardan oy alabilir. Bana göre Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı olması yani bir genç olarak en mantıklı bana o geliyor. Yani ülkenin ekonomisini de onu düzelttiğini düşünüyorum. Ve daha önceden yaptığı öngörülerin de yani tutması, mesela deprem hakkında, deprem olmadan önce Mevzular Açık Mikrofon'da bunu yaptığı konuşması depremle alakalı. Bu depremi bilmesi mesela, önlem alınması gerektiğini söylemesi depremden önce bana çok dokundu mesela. Bu çok bana benim hoşuma giden bir şeydi. Ve daha sonra mesela Meral Akşener'in altı masadan ayrılacağını ve sonra böyle tekrar bir kaos yaşananların arasında bildi. Ve Muharrem İnce mesela 2018'de kendi hak ettiği oyu da almadı diye düşünüyorum. Mesela o zaman ekonomi daha iyiydi. Recep Tayyip Erdoğan'ın oy sayısı biraz daha ondan daha fazlaydı. Ama şu anda Muharrem İnce'nin daha çok oy alabileceğini düşünüyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na da aynı Recep Tayyip Erdoğan'da olduğu gibi Kemal Kılıçdaroğlu'na da çok körü körüne bağlanan insanlar var tanıdıklarım. Onların da mesela çok biraz daha mantıklı düşünüp Muharrem İnce'ye oy vermesi bence ülkemize daha iyi bir katkı yapacağını düşünüyorum ben. Sallıyorum %20 Recep Tayyip Erdoğan'ın banko kesin alacağı bir oy var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da böyle alacağı bir oy var. Ya bana göre Muharrem İnce'ye mantıklı bir şekilde düşünüp Muharrem İnce'ye oy vermeleri lazım ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na çok vereceği kişinin olduğunu düşünüyorum. Bence seçim ilk turda bitmez, ikinci tura kalır ve Recep Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu olur.
Ya şöyle, açıkçası ben Millet İttifakı'nı düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Şu anki yönetimin gitmesi için hangi kimin cumhurbaşkanı olursa olsun oyumu ona vereceğimi düşünüyorum. Tabii ki de Kemal Kılıçdaroğlu'na pek fazla sıcak bakmıyordum. Ama mecburen bu şu anki hükümetin gitmesi için oyumu Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum. Altılı Masa zaten ilk başından belliydi zaten altılı masanın da alacağını. Çünkü Deva Partisi Genel Başkanı eski AK Parti Ekonomi Bakanıydı. Onu pek olumlu bakmıyorum. Davutoğlu aynı şekilde AK Parti'den gelme. Zaten altılı masada şöyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına yürüyeceğini düşünüyordum zaten. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Muharrem İnce ile birleşip daha sağlıklı, olumlu kararlar alacağını düşünüyordum. Bence öyle olsaydı daha güzel olurdu. Ama şu anki hükümetin gitmesi için dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyumu vereceğim.
Çok iyi oldu. Beklediğim bir aday kazanacak. İlk turda gidecek bu adam. Çok iyi yap. Ayağına kadar gitti sayılır Akşener'i. Bence iyi bir şey yaptı. Lider olarak nasıl olacağını herkese gösterdi. Tam bir lider.
Yani iyi oldu bence genel başkan sonuçta. Tabii başka bir aday bekliyorduk çünkü genel başkanlar olmayacak denmişti. Şaşırdık ama sonuçta yılların siyasetçisi genel başkan bence iyi bir seçenek oldu. Kim olursa olsun zaten Millet İttifakı diyecektik, o da bir gerçek. Hani seçeneksiz gibi ama ben sevindim Kemal Kılıçdaroğlu olmasına. Ben kesinlikle inanıyorum. Artık miadı doldu çünkü mevcut hükümetin. Artık yenilerde sıra yani. Meral Hanım'ın tavrı hoş değildi ama nitekim o da herhalde bir anlık bir şeydi. O da geri döndü. İyi oldu. Birlik olmak en güzeli. Çünkü karşımızdakiler çok, nasıl diyeyim, kötü bir şey de demek istemiyorum ama korkuyoruz malum. Etik bir şekilde yarışa girmediler. O yüzden güçlü kalmamız şart.
Desteklemiyorum ama o alacak. Çünkü neden?
Ekmeğine yağ sürdüler şu an.
Yani altılı masanın işi çok zor. Karşı görüşlü insanlar bir arada olması bence biraz zor. Daha başından kopukluklar başladı. Sonunu Allah bilir, bilmiyorum ne olacak. Açıklandı ama daha en baştan daha 2 senedir bir şey yapamadılar. Kavga gürültü. Daha ilerisini hiç düşünemiyorum. Çok kötü şeyler olabilir yani. Bunlar ülke falan yönetemezler bana göre. Başkan olmadan kavgalar başladı. Ortalık karıştı yani. Toparladı ama şimdi şöyle %1'lik bir oyu olan bir adam orada Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Doğru mu sizce? %1'lik oyla %10'luk oy bir mi yani?
Ben her şeyden evvel yani bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, ülkesini, milletini seven bir vatandaş olarak bir değişime ihtiyaç olduğumuzu düşünüyorum. İyisiyle kötüsüyle bir 20 sene geçti. Eleştirdiğimiz bir sürü yönleri olan bir iktidarla karşı karşıyayız. Her ne kadar CHP'li olmasam da sonuna kadar Millet İttifakı'nın adayını destekleyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun devlet adamlığına güveniyorum. Yani uzun bir süredir de CHP'de liderlik yapıyor. Özellikle iyi bir dönüşüm başlattı. Bu Ankara'dan İstanbul'a hak, hukuk, adalet yürüyüşüyle birlikte bence devrim niteliğinde bir adım attı ve ondan sonra hem kendisi olgunlaştı hem attığı adımlar olgunlaştı. İyi bir lider olma yönünde. Yani başarabileceğini düşünüyorum.
Bunun zaten böyle olacağını biliyorduk. Yani açıkçası bu zamana kadar boşuna bekledik. Zaten herkesin istediği de Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Bence en doğru tercih oldu. İnşallah daha iyi olacağını düşünüyorum. İnanıyorum, gerçekten inanıyorum. Çünkü ihtiyacımız var. Türkiye'nin, bu insanların Kemal Kılıçdaroğlu'na ihtiyacı var. Her şeyin daha iyi olacağını, daha güzel günlerin olacağını düşünüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu toparladı yine. Tahmin ediyorum ki yani benim düşüncem tek söz sahibi olmayacak. Altılı Masa'nın diğer üyeleriyle birlikte daha iyi planlar, daha iyi projeler yapacağını düşünüyorum. Ben Türkiye için hayırlısı olacağını düşünüyorum.
Halledildi. Çok şükür iyi bir insan gelecek başımıza. Hiç olmazsa problemleri çözecek. İyi niyetli, dürüst, sağlam bir insan, güveniyoruz. Halk da güveniyor ona. Herkes her bakımdan gelmesini istiyor. İnşallah başımıza Cumhurbaşkanımız olacaktır. Günlerdir uykusuz bir problem olur diye. Allah'a şükür her şey halledildi ve ilan edildi Cumhurbaşkanımız olarak. İnşallah da oturacak ve yönetecektir bizleri. Güzel günler bekliyor bizi. Türk milleti inşallah layık olduğu yere ulaşacaktır. Bu haksızlıklar, yolsuzluklar, adaletsizlikler bitecektir. Herkes bunu bekliyor.
Hayırlı hangisiyse olsun, değil mi? Hayırlısı bak hangisiyse olsun. Gönlümüz bu sefer de 20 senede bir bakalım. Altılı masanın ayakları gitmesi olabilir. Yani %50 %50.
Çok isabetli bir şey oldu. Kesin kazanırlar. Kesin kazanırlar. Eski ataların bir sözü var. Bulanmayınca durulmaz diye. Orada sağ kanat var, sol kanat var. Her kesimden insan var. Şimdi bunların bir çayı Koyuyorsun, şeker atıyorsun, karıştırmasan tadı çıkıyor mu? Çıkmıyor. Zıt fikirler var ama ortak yolu bulmak ülke hepimizin. Sonuçta halk siyasetin önüne geçti. Dur dedi, başarı sağlandı. Ben çocukluk dönemimde halk evlerimiz vardı, gençlik kollarımız vardı. Biz onlardan yetişmiş bir insanız. Sol kanattan gelen biriyim. Alparslan Türkeş'in Dokuz Işık kitabını arkadaşlarım arasında ilk okuyan benim. O ruha uygun bir kere. O ruha da uygun. Devrimcilik ruhuna uygun. Daha ne olabilir ki? Temel Karamollaoğlu zaten çok büyük bir insan. O takdire şayan biri. Dinimizi temsil eden öyle insanlar. Hiçbir tarikata üye değil, bir şey değil. Hani Allah'ın adamı derler ya. Gerçekten Allah'ın adamı.
Öncelikle anlaşamamaları uzun süredir, bir yıldır falan, yaklaşık bir yıldır anlaşmaya çalışıyorlar. Çok uzun sürdü. Yani Kılıçdaroğlu evet 10 seçim kaybetti. Yani insanlar onun birleştirici olduğunu düşünüyor. Hani bilmiyorum, ben bir genç olarak açıkçası hani onun aday olmasını istemiyordum. Yani diğer kazanabilecek adayların olduğunu düşünüyordum. Şimdi bir Muharrem İnce şeyi de vardı. Onun da tabii seçim gecesi kaybolması gibi durumlar da tabii insanların güvenini sarstı. Umarım ikinci tura kalır. Ya aslında ben şöyle düşünüyorum. Farklı bir aday ilk turda bile koparabilir de diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar olumsuzlukların üst üste geldiği bir dönemde ve insanlar bu kadar artık kırıldıklarını, gücendiklerini açık açık her yerde söylemeye başladılar yani. Eskiden insanlar işte korkularını, çekincelerini söylemekten de korkuyorlardı. Şimdiki son dönemdeki o kadar kötü bir gidişat hakim ki hani insanlar artık düşüncelerini söylemekten de çekinmiyor. Hani böyle bir ortamda daha farklı bir aday ilk turda koparabilecekken neden hani özellikle sağ seçmenin özellikle de hani yaşça büyük olan insanların ısrarla istemediği, yani sıcak bakamayacağı birisinin aday olması bana çok mantıklı gelmiyor. Zaten hani Erdoğan'a oy vermeyecek insanlar zaten hiçbir şekilde ona oy vermeyecek. Önemli olan hani daha çok sağ kesimden daha önce ona oy vermiş insanların oyunu alabilmek. Hani bu kapsamda da bilmiyorum, Kılıçdaroğlu bana seçilebilecek en kötü kişiymiş gibi geliyor. Bana şey çok mantıklı gelmiyor. Hani liderlik vasfı yok, neye göre yok, neye göre var. Hani her insanın bir güçlü olduğu yönler ve de zayıf olduğu yönler var. Erdoğan tamam otorite olarak iyi bir otoriteye sahip olabilir ama hani insanları çok ayrıştırdığı için ben o ayrımcılığın şeye yol açacağını sanmıyorum. Hani nasıl söyleyeyim? Ayrımcılığın iyi bir getirisi olacağını düşünmediğim için Kılıçdaroğlu daha birleştirici bir aday gibi duruyor. O konuda evet güçlü. Ama işte dediğim gibi bazı insanların düşünceleri asla değişmiyor. Özellikle Erdoğan'a oy veren kesimin hani düşünceleri çok değişmediği için daha onların da oylarını alabilecek birinin olması daha mantıklı gelirdi bana.
Çok memnunum. Zaten tercihim Kılıçdaroğlu'ydu. Dürüst olduğuna inanıyorum. Ülkeye hizmet edeceğine inanıyorum. Ve umarım bu isteklerim gerçekleşir ve yanılmayız. Çünkü son zamanlarda çok yanılmaya başladık insanlar hakkında. Umarım yanılmayız. Kesin alacak. Kesin alacak. Size onu söyleyeyim.
Destekliyoruz. Bilmiyorum desteklemek buradan söylemek doğru mu? <laughs> Ama herkesin hakkında hayırlısı olsun diyoruz. Astrolojik olarak bunun bir açıklaması var. Astrolog olduğum için söyleyebilirim. Aynı zamanda oyuncuyum. Şöyle söyleyeyim. Eğer ki 14 Mayıs olarak net bir tarih olursa kazanma ihtimalleri %90.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak.